Sayın Erdoğan PKK'yı mutlaka yeneceğimizi belirten konuşmasının sonunda PKK'yı yönlendiren güçler konusunda şunları söyledi. Üst akıl da iflas ediyor. Biliniz, er veya geç zafer hakka teslim olanların olacaktır. Zafer yakındır.
Üst akıl kim? İngilizlerin devletinde açıkça söylesin şey, hocamız. Ya çekineceği bir şey yok ya, o delikanlıdır. Kabadayıdır yani. Çekineceği bir şey yok. Yiğittir. Ve Zerdüşt demeye ne gerek var? Güneydoğu'da bir tane Zerdüşt yok. Yani hedef yanlış yönlenmiş olur o zaman. Gençler komünizmle, Stalinizmle, Darwinizmle uğraşacağına, ona karşı ilmi bir mücadele vereceğine gidecek Zerdüştlükten nasıl mücadele edelim? Bu kör bir mücadele olur. Çünkü Zerdüşt yok ortada. Ama çaka çaka komünist Stalinist var. PKK komünist Stalinisttir. Bir tane Zerdüşt yok işlerinde. Güler onlar Zerdüşt'te. İslam'la alay eden adam Zerdüştlük'te alay etmez mi?
Evet.
Ya muhatap dahi olmaz Zerdüştlük'te. Efendim?
Siz hep hatırlatıyorsunuz, Abdullah Öcalan Marksizmin en yücesi PKK'da gerçekleşmiştir diyor.
Tabii. Yok, çok net yani, herkes biliyor. PYD, YPG, PKK hepsi komünist, Stalinist.